Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bu özellikle son bir yıl içerisinde çok popülarite kazanmış bir konudan bahsedeceğim. Hani hatırlarsınız zamanında çok kilo almayı çok yağlı yemeğe bağlarlardı. İşte ondan sonra yağsız ürünler çıkmaya başladı piyasaya. Yağsız ürünler çıkmaya başladıktan bu yana dünyadaki şişmanlık oranı bir anda böyle acayip arttı. Neden? Anladılar işte olay yağda değil şekerde. Şimdi de son zamanlarda çok duyduğumuz gluten. İşte gluten olmayan gıdaları sanki çok sağlıklıymış gibi piyasaya pazarlayan bir sürü şirket var. Bu gerçekten sağlıklı mı? Glutensiz gıda içeren gıdaları tüketmek, gluten içermeyen, bundan bahsedeyim. Şimdi gluten nedir en başta? Gluten bir çeşit proteindir arkadaşlar. Peki niye gıdalara katıyorlar bunu? Bu protein gıdalara katıldığı zaman ona kıvam veriyor. O gıdanın güzel bir şekilde bir arada durmasını sağlıyor. Peki bu gluten zararlı bir olay mı? Şimdi bakıldığı zaman bütün topluma çok çok ufak bir kısmında, yani toplumun belki %1-2'sinde glutene karşı bir hassasiyet var. Gluteni vücut gerektiği gibi işleyemiyor. O yüzden bunlar işte celiac hastalığı deniyor, rahatsızlığı deniyor. Bu kişilerin gluten tüketilmesi önerilmiyor tabii bu yüzden. Ama bu kişiler dediğim gibi çok az bir miktar. Geri kalan kişilerde ise özellikle benim gördüğüm gluteni çıkararak içine koydukları şeyler aslında o kadar korkutucu ki. Gluteni çıkarıp içine çok daha fazla bazen şeker koyuyorlar. Bir sürü koruyucu madde katıyorlar. İşte asıl o zaman pek çok gıda daha sağlıksız hale geliyor. Peki eğer glutenle ilgili bir tıbbi rahatsızlığınız yoksa hiç mi sorun yok gluten tüketmekte? Şöyle bir şey deneyebilirsiniz. Gluteni belli bir süre çıkarın hayatınızdan, bir hafta. Bakın kendinizi daha iyi hissediyor musunuz? Eğer bir değişim varsa, eğer midenizde önceden bir rahatsızlık oluyor da gluteni kestikten sonra artık olmuyorsa problem yok. Gluteni mutlaka tüketmeniz gerekmiyor. Ama toplumun çok büyük kısmında gluten tüketilmesinin hiç ama hiçbir zararı yok. Bu çok araştırılan bir konu ve hiçbir araştırmada da glutenin sağlığa böyle zararlı bir şey olduğu görülmemiş. Eğer dediğim gibi o %1-2'ye dahil değilseniz. O yüzden böyle pazarlama harikalarından siz yine uzak durun. Bildiğiniz gibi vücudunuzu dinleyin. Vücudunuz size en doğru şeyi, en doğru reaksiyonu gösterecektir. Herkese iyi sporlar.